Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Yaşam, özgürlük!
That is really.
Yaşam, özgürlük! Yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Yaşam, özgürlük! Yaşam, özgürlük! Yaşam, özgürlük! Akdeniz! Yerinden oynar kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa. Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Kadın, yaşam, özgürlük! Sussun, sen, var, şiddet sussun! Akdeniz uyuma, kardeşlerine sahip çık! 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 Katledilen kız kardeşlerimiz için yürüyoruz. Hep beraber katledilen kız kardeşlerimiz için yürüyoruz. Katledilen kız kardeşlerimiz için yürüyoruz. Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın
dayanışması! Şiddete karşı omuz omuza! Şiddete karşı omuz omuza! Şiddete susma, sustukça sıra sana gelecek. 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 Susma. Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Akdeniz uyuma! Kardeşlerine sahip çık! Akdeniz uyuma! Kardeşlerine sahip çık! Akdeniz uyuma! Kardeşlerine Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük!
Ne yapıyorsun?
Yaşam, özgürlük! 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 Akdeniz! Yerinden oynar kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa. Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Kadın, yaşam, özgürlük! Devlet koruyor! Erkek vuruyor, devlet koruyor! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Sahip çık! Akdeniz uyuma! Kardeşlerine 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 sahip çık! Katledilen kız kardeşlerimiz için yürüyoruz. Hep beraber katledilen kız kardeşlerimiz için yürüyoruz. Katledilen kız kardeşlerimiz için yürüyoruz.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması!
Katillerden hesabı sorulma soracak. Katillerden sokakları da meydanları da terk etmiyoruz. Geceleri de, sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz. Geceleri de, sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Sen birlikte güçlü. Evine, evine git.
Hop hop hop.
Polis konuşuyor. Yaptığınız eylem iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'na aykırıdır. Eyleminizden ivedi şekilde vazgeçin. Vazgeçmediğiniz takdirde zor kullanılarak dağıtılacaksınız. Dikkat dikkat! Polis konuşuyor. Yaptığınız eylem iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'na aykırıdır. Eyleminizden vazgeçmediğiniz takdirde zor kullanılarak dağıtılacaksınız.
Çık oradan bir. Ah buyurun.
Sen arabanın önüne yürüyorsun. Geç bu tarafa. Şeyin arkasına durma. Geç bu tarafa.
Allah Allah.
Arkasına duruyorsun?
Ne yapacağım? Çekim yapıyorum. İstediğim yerden çekerim. Buradan çekerim ben de. Zor kullanıyorlar. Oradan beri dayak atmaya çalışıyorlar.
Aramızda, aramızda provokeciler var diyerek bizi ayrıştırmaya çalışıyorlar. Uyacak mıyız onlara? Hayır! Uyacak mıyız? Hayır! Biz birbirimizin neydik arkadaşlar? Neyiz? Yurduz! Pes edecek miyiz? Hayır! Susacak mıyız? Hayır! Korkacak mıyız? Hayır! Susmuyoruz, korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Arkadaşlar, yürüyüşte eylemimiz polisin müdahalesine rağmen gerçekleştirmiş, gerçekleşmiştir. Eylemimiz bitmiştir arkadaşlar. Ama yeniden bir arada olmaya devam edeceğiz. Birbirimizden vazgeçmemeye. Başardık, başaracağız, başarmaya devam edeceğiz. Birbirimizin elini bırakmayacağız. Birbirimizin kolunu bırakmayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, polisin söylediği gibi yurtlarımıza değil, istediğiniz yerlere güvenli bir şekilde birbirinizden ayrılmayarak gidebilirsiniz.
Uygula, kadını yaşat! Uygula, kadını yaşat! Yasayı uygula, kadını yaşat!
Kadın cinayetleri politiktir!
Kadın cinayetleri politiktir! Kadın cinayetleri politiktir!
Sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz.
Geceleri de, sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz. Geceleri de, sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Şiddete karşı omuz omuza. Şiddete karşı omuz omuza. Şiddete susma, sustukça sıra sana gelecek. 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 Susma.
Birbirimizin sesi olmaya devam edeceğiz. Bizlere biber gazlarıyla saldırdılar. Kadın cinayetlerini önlemesi gerekenler bizlere müdahale ediyorlar. Hem de şiddetle. Biz bunlara geçit verecek miyiz?
Hayır!
Birbirimize dayanışmaktan vazgeçecek miyiz?
Hayır!
Birbirimizin sesi olmaktan vazgeçecek miyiz?
Hayır!
Sesimizi yükseltecek miyiz?
Evet!
Sesimizi yükseltecek miyiz?
Evet!
Kadın kadının neyidir?
Yurdudur!
Neyidir?
Yurdudur!
Susmuyoruz.
Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz. Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz. Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz. Korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz.
Bugün bu sokaklarda, bu evlerin içine, bu caddede bizim isyanımız duyuldu. Bizim sloganlarımız duyuldu. Birbirimizin sesi olduk. Bugün burada öldürülen kız kardeşlerimizin isyanıyla toplanmıştık. Yürüdük, buraya kadar geldik. Mücadeleden vazgeçecek miyiz?
Hayır!
Vazgeçecek miyiz?
Hayır!
Birbirimizin neyiz?
Yurdu!
Neyiz?
Yurdu!
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Kaybedilen kadınlar
isyanımızdır. Kaybedilen kadınlar isyanımızdır. İsyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Arkadaşlar bugün bugün burada söylediğim gibi birbirimizin sesi, sesi olmak için toplandık. Biz biriz, biriz, var olacağız, varız. Birbirimizin sesi olmaya devam edeceğiz. Buraya kadar geldik, yürüdük.
Hadi ablacığım, hadi evinize gidin. Yurdunuza gidin.
Arkadaşlar dikkatiniz burada kalsın, dinlemeyin. Sizin dikkatiniz kız kardeşinizin sesinde olsun. Siz sadece kız kardeşinizin sesini duyun.
Arkadaşlar buraya bakın.
Susmuyoruz,
korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz.
Kadın cinayetiyle uyanıyoruz. Ölmek istemiyoruz. Yaşamak istiyoruz. Bugün de buraya ölmek istemediğimizi, yaşamak istediğimizi, artık bir kişi daha eksilmek istemediğimizi söylemek için geldik.
Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz. Sana gelecek.
Yavaş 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 yavaş.
Sıra sana gelecek.
Hayatım yavaş. Hayatım yavaş.
Sıra sana gelecek. Susma, sustukça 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 sıra sana gelecek. Kadınlar yürüyor, sıra sana gelecek. Kadınlar yürüyor, mücadele büyüyor. Kadınlar azadi, jin, jiyan, azadi, jin, jiyan, azadi. Kadın yaşam, özgürlük. Kadın yaşam, özgürlük. Kadın yaşam, özgürlük. Akdeniz uyuma, kardeşlerine sahip çık. Akdeniz uyuma, kardeşlerine sahip çık. Akdeniz uyuma.